Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a geri döndüğümü açıklıyorum. Arkadaşlar YouTube'a geri döndüm çünkü e, e, okulda sekizinci sınıfa gidiyorum ben. Biliyorsunuz zaten önceki kanalımda söylemiştim. Biliyorsunuz arkadaşlar, Arda Umut kardeşler eskiden benim kanalımda. Arkadaşlar o çok uzun bir muhabbet. Ben onu size daha sonra anlatırım. Bu videoyu çekmemin amacını söyleyeyim size. Arkadaşlar hoca bize afiş yapacaksınız demişti. Biz de afiş yaptık ve bunu gerçek hayata niye çevirmeyelim dedik. Evet, biliyorsunuz en yakın arkadaşım Mehmet. Ben ve Mehmet arkadaşlar birlikte bir e, marka kurmaya hedefledik ve kurduk onu arkadaşlar. Veritas diye bir marka kurduk arkadaşlar. Bunu gerçek hayata çevirdik. Gerçek hayata çevireceğiz daha doğrusu. Renklerini falan alacağız. Reklamımız falan var. Bunu daha sonra size detaylıca açıklayacağım. Ondan sonra ee, bir tane örnek çıkarttım arkadaşlar. Onu size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Veritas, şurada Veritas'ı yazıyor. Bunlardan arkadaşlar bir on tane şimdilik çıkartacağız. on tane çıkarttıktan sonra bundan satış yapacağız. Eğer tutarsa e, devam edeceğiz bu işe, büyüteceğiz işi. Eğer devam edemezsek, zarar edersek kapatacağız. Sizden de bunu istiyorum arkadaşlar. Yani zorlayamam tabii sizi. İsterseniz bundan deneyebilirsiniz. Gerçekten çok iyi. İleride reklamı ve e, tanıtımı yapacağız size. Afişimiz de hazır. Onları size detaylıca ben arkadaşım Mehmet'le yapacağız. Hiç merak etmeyin. Almanızı zorlayamam arkadaşlar ama denerseniz çok sevinirim. Bizim zaten internette, yani bu YouTube kanalında bize ulaşabilirsiniz. Ben numaramı buraya yazacağım. Onun dışında Instagram'da bir hesap açmayı düşünüyorum. Oradan da satabilirim. Tam bilmiyorum şu anlık ama denemek için de alabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizi zorlamıyorum. Yani sizin tercihinize bırakıyorum. Sadece ben duyuru yapmak için açtım. Reklam yapmak için daha doğrusu. Reklamımızı da bu YouTube kanalında göstereceğim. Onun dışında bu Veritas olayını gerçekleştirdim. Desteğinizi bekliyorum. Yani yapmayabilirsiniz. Denemenizi tavsiye ediyorum ama. Bütün her şeyi size bırakıyorum. Hoşçakalın. Bugünlük bu kadar. Sizinle daha sonra neden bıraktım soru cevap videosu gelecek. Hiç merak etmeyin. Ama bu kanalı şu anda Veritas kanalını açtım arkadaşlar. Sadece marka. Yoksa bu burada oyun atmayı düşünmüyorum. Ama kan- kararım değişebilir. Ama bu videoya bu videoyu geri döndüğüm, YouTube'a geri döndüğümün anısına Buradaki Veritas arkadaşlar. Asıl amacım Veritas'ı tanıtmaktı. İnşallah güzel Veritas'la tutar arkadaşlar. Tutarsa gerçekten güzel olur. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.